Merhaba annem. Ne yapıyorsun sen burada tek başına?
Böyle gidiyordum.
Ümmü Gülsüm oyuncaklarını izliyor arkadaşlar. Ümmü Gülsüm'ün bunlar sürpriz yumurtadan çıkan oyuncakları değil mi anneciğim?
Düştü.
Hem de bir sürü arkadaşlar. Aa, bu kim?
Gel.
Bu kim? Ümmü bebek. Ümmü Gülsüm'ün bebeği arkadaşlar. İsmini de Ümmü koydu Ümmü Gülsüm. Değil mi anneciğim? Eşeği de getirmiş yine buraya. Eşeği ben kaldırmıştım. Ama Ümmü Gülsüm tekrardan babasına şişirttirdi, oynuyor. Değil mi? Yaz geldi diye kaldırmıştım anneciğim. Hani bakayım neler varmış bakalım. Sürpriz yumurtanın içinden çıkan neler varmış bakalım be. Çok fazla oyuncak varmış. Bakalım. Eşeğimizi şöyle çekelim anneciğim. Ne varmış?
Ama o zaman bu düşüyor.
O mu düşür rozet. Tamam, o dursun, bir şey olmaz. Böyle yerde şöyle dursun, ne olacak ki? Tavşan varmış arkadaşlar bir tane.
Bu ne? Anne onu alma.
Almıyorum arkadaşlar. Göstermedim annem ne olduğunu.
O bozuk zaten.
Bozuk mu zaten? Hediye poşetini de oraya koymuştu annem.
Çünkü eşyalar dağılmasın diye
Eşyalar dağılmasın diye. Ümmü Gülsüm bakar mısınız?
koydum.
Hepsini sıralamış arkadaşlar arkaya. Ne kadar çok arabaları varmış bunun. Akvaryumları varmış. Ha, orada bir prenses gördüm.
Hangisi?
Bakayım bakayım burada kim varmış? Süpermen varmış. Sonra Batman varmış. Oo, bayağı şey varmış. Bakmama izin verecek misin?
Anne bu kırmızı benim.
Evet. Hepsi senin zaten anneciğim.
Mavi de Adem'in.
Ha, kırmızı sensin, mavi de Adem, öyle mi? Çok güzellermiş annem hepsi.
Adem'in o.
Bakayım mı ben de?
Bu ne?
Bu neymiş? Maymuş mu? Yürüyen maymuş.
Adem'e, annem Adem'e benziyor. Annem.
Adem'e mi benziyor? Şöyle elimi alıp da bakabilir miyim? Bu kiminmiş? Tavşan. Bugs Bunny. Ne yapıyor bu annem?
Havuç.
Havuç yiyor. Afiyet olsun. Oo, bu neymiş?
Bu da Adem'in mamunu.
Hu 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 hu. Adem'in gorili bu değil mi anneciğim?
Mamunu.
Tut bakalım şunu be.
Mamun.
O goril goril.
Mamun.
Goril.
Mamun.
Maymunların en büyüğü annem o goril.
Yo, mamun.
Tamam, maymun anneciğim. Bakalım başka maymunun var mı hani? Hiç göstermiyorsun ki. Getir bir bakalım hepsini anneciğim.
Bu da mamun.
O da küçük maymun. Yavrusu muymuş anneciğim onun? O anne maymun mu baba maymun mu annem?
Bu babamsı.
Evet.
Bu da
Yavrusu.
bunun kardeşi de var.
Kardeş de mi var? Hadi bakalım, ver bakalım şunu şöyle çekeyim mi, dökeyim mi şuraya?
Yok.
Ama bakamayız ki o zaman anneciğim.
Tamam o zaman.
Getir de bir bakayım annem hepsine. Poşetimizi bir çekelim, ver bakalım oradan. Arkanda da varmış. Arkandakilerine bakamadık hiç. Hadi gel sen şöyle kenara otur bakalım hepsini çekelim bu tarafa, olmaz mı? Annem.
Bu düştü.
Aa, Batman'e bakın arkadaşlar. Uuu, uçarak gelmiş Ümmü Gülsüm'ün oyuncakların arasına. Bunlar halay çekiyor değil mi annem? El ele tutuşup halay çekiyor.
Bu da Batman.
O da mı Batman? El ele tutuşturalım mı bunları?
Hayır olmaz.
Ama sen de hiçbir şey izin vermiyorsun. Nasıl bakacağız o zaman biz?
Önce dizeyim de bunu.
Hepsini dizmem mi gerekli?
Hı? Bunu önce
Ne yapayım? Bekleyeyim mi ben senin dizmeni? Ama hepsi birbirinden güzel. Bakmamız lazım bunlara şöyle bir. Bakalım bir inceleyelim anneciğim. Oturmayalım ama incelemeyeceksen o zaman tamam. Ben gideyim mi o zaman annem?
bunu dizeyim.
Hı, tamam hadi diz. Ama işte hem gösterip hem dizeriz arkadaşlar. Öyle olmaz mı annem? Neymiş o?
Bilmiyorum.
O bir tane kahraman ama ben de ismini bilmiyorum anneciğim. Batman'i biliyorum, Superman'i biliyorum. Başkalarını bilmiyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Adem olsa hepsini biliyor. Çünkü Adem izliyor. Biz izlemediğimiz için bilmiyoruz tabii. Aa, bak bu neymiş? Hani buzullar devrinde vardı ya, buz devrinde.
Ve Çincek.
Mamut. Evet. O sincap değil.
Çincek de var.
Sincapı yok bizde anne. Mamutu varmış sadece. Şeftalinin babası o.
Çincek tak komik değil mi?
Evet, çok komik sincap. Sincap ne yapıyor? Palamutun peşinde koşuyor değil mi anneciğim?
Sonra buzdan düşüyor, kafası çıkıyor değil mi?
Evet annem öyle oluyormuş. Bakalım ne varmış? Bu at varmış. Göster bakayım atını. Şu neymiş bu? Mercek sanırsam. Bak büyütüyor böyle.
Anne.
Bu da Adem'in patronu.
Bakayım.
Adem buna patron diyordu.
Anne bu.
Bebekken Adem senin gibiyken arabalarımız var.
Anne bu benim patronumdu.
Son model arkadaşlar. Tamam senin olsun artık. Aa, burada ne varmış? Bir tane kedimiz varmış. Miau.
O benim
Başka ne varmış? Aa, fil varmış arkadaşlar.
aslında o benim kedim.
Bakın dinozor. Bunların hepsi yumurtadan çıktı. Hepsi çok güzeller. Biz güzel olanları böyle beklettik. Evet. Bak orada da varmış. Odaklamadı bir saniye. Tamam. Ama göstermiyorsun ki sen anneciğim.
Bu şey değil mi?
Ne? Kelebeğin kanadı anneciğim.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi hepsini bir araya topladık. Bir dahaki videomuzda hepsini teker teker çekeceğiz. Bakalım detaylıca neler varmış. Şimdilik güle güle arkadaşlar. Bir dahaki devamını izlemek istiyorsanız kanalımıza girip bakabilirsiniz. Sevgiler.